Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dream League 2019 arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi çok iyi oldu artık kadromuz. Siz tabi daha göremiyorsunuz. Şimdi gidip göstereyim mi arkadaşlar? Galatasaray'dan bir oyuncu alacağım demiştim. Ve sözümü tuttum. Aldım. Size maçta göstereceğim. Galatasaray'dan bir tane oyuncu, hem de orta saha. Kim sizce? Tahmin edin. Lemina arkadaşlar. Lemina'yı aldım. 1200'e kadar kastım. En son param 295 mi öyle bir şeydi. Belki daha azdı. Derken hata çıktık Lemina'yla. Vur Lemina, kaleci. Ferreira. Adları ne kadar benziyorlar? Ferreira, Pereira. Rakitic bırak oğlum Kanada. Arkadaşlar sıradaki hedefim bir tane sol kanat veya sağ kanat. Ama en çok sol kanada ihtiyacım var. Çünkü sol kanadım 58'lik. Radonic. Bu kadro çok çok iyi olacak diyor içimdeki ses. Bayağı iyi gelişeceğiz yani arkadaşlar. Van Persie'den bir şut istiyorum. Van Persie. Abicim o top kaleye doğru gitse goldü he. Ya goldü ya da kornerdi. Kalecinin elinden. Gezal. Van Persie. Abicim Lemina neden koşmadın derken Lemina aldı topu. Lemina. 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 Ah be. İyi vurdu aslında he. Top az farkla dışarı çıktı. Bu video 8 dakika 40 saniye falan olacak arkadaşlar. Yoksa benim depo etmiyor. Gezal. Lemina. Lemina. Kaleci. Arkadaşlar ben burada sadece bir gol attım Lemina'yla daha. Daha zaten bu ikinci maçı şeyi. Lemina'nın daha alışamadı takıma. Ama bence iyi olacak iyi gidecek gibi gözüküyor Lemina'nın oynayışı. Lemina. Lemina. Ve gol. Lemina'nın ikinci golü geldi arkadaşlar takımda. Bu arada diğer bölüm arkadaşlar bir tane arkadaşımız istekte bulunmuş. Onu gördüm arkadaşlar. Medipol Başakşehir istemiş. Ben de onu kırmayıp yapacağım. Zaten yapmak da zorundayım. Ben size diyorum istek atın diye.
Arkadaşlar herkes yoruma yazsın yani hangi takımda olacağını. Oylama yapıyorum. İlk hangi yorumu kim yaparsa arkadaşlar onun istediği takımı yapıyorum arkadaşlar yani. Refat Zanaini, Van Persie, Radonic, Gezal, Kaleci. Abicim. Bassak alırız. Van Persie, Radonic. Ah be, vuramadık. Lemina al çık abi. Tamam Lemina, şimdi al çık. Abicim Lemina hep başka yere gidiyorsun ha. Çok dolanıyorsun sen. Çok kötü vurduk. Pereira. Pereira deyince aklıma nedense Pereira geliyor ya. Uzak bakalım Radonic. Lemina. Lemina. Kaleci ve korner. Bence çok iyi vurdu. Rakitic kullan bakayım ortayı. Mekke yok. Ah, abi defanstan döndü. Abicim ya. Ağlıyorum. Ağlatmayın beni. Van Persie ve gol. Budur. Gol. Van Persie yine yaptı yapacağını. Ağlatıyor herkesi Van Persie. Basın. Nakayma. Van Persie. Bırakın içeri abicim, geçmedi. Güzel. Bırak oğlum Van Persie. Van Persie Lemina'ya. Lemina kaçtı içeri. Lemina kaleci ve korner. 96 bizdeyiz. Son vuruşlar yani arkadaşlar kısacası.
Refat oyunu ve gol. 3-0. Budur. Ve maç bitti. Video da sona ersin. Bu Lemina'nın sadece bir gösteriş videosuydu arkadaşlar. 6 dakika. Yani 7 dakika olacak. Çıkarsak. Arkadaşlar bir de çıkmadan önce Van Persie'nin istatistiklerine bakacağız. Sıradaki maçımız küresel mücadele yine. Yani Şampiyonlar Ligi. Şimdi takımını özelleştirden bakıyorduk. Heh, yok. Goller. Takımın istatistikleri. 3 gol Robin Van Persie turnuva istatistikleri. En çok gol atan Van Persie 3 gol. Lemina 2 gol. Bence iyi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.